Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ford Transit Custom ile birlikteyiz. Bu araç 2.2 piyasada yüzlük diye adlandırılan 100 PS'lik bir araç. Şimdi Samet'le birlikte bu aracı yorumlayacağız. Test sürüşü ve yorumlama maksatlı bolca bir Transporter'la kıyaslamalı bir video olacak. Samet daha önce T6 kasa Transporter sürmüştü. Yıllarca baya baya sürmüştü, kaç bin kilometre. Şimdi bunu bolca onunla kıyaslayacak, onunla değerlendirecek. Ticari bir araba, panel van, arkada yük koyulan panel vanlardan bunlar. Yüzlük. Piyasada herkes yüzlük diye adlandırıyor bunları eski kasalardan beri. Bu araba ikinci köprüyü kullanabiliyor. Kamyonet diye geçiyor. Devam, serbest. Evet Samet, başlarsak yakıttan başlayalım.
Ya
Ticaride sonuçta para kazanılıyor bu arabadan.
tabii.
Yakıt önemli.
Ya yakıttan başlarsak şöyle söyleyeyim. Transporter baz alarak konuşayım.
Evet.
Transporter'dan az yakıyor.
Evet.
Yakıtı cidden az Transporter'dan.
Transporter'a oranla az diyorsun.
Transporter 2000 motor 102 beygir. Bu araba 2200 motor 100 beygir.
100 beygir.
Yani Transporter'dan daha güçlü bir motora sahip.
Hı hı.
Yakıtı daha az.
Hı.
Cidden az yani Transporter'a göre
Bu şehir içinde şu an gösterdiği 8,5-9 arası. Şu an 8.8 örneğin.
8,5. 8, 8.
8,5-9 arası İstanbul şehir içi trafiğinde gösterdiği yakıt tüketimi bu arabanın.
Aynen öyle. Transporter'da o verileri yakalayamıyorsun İstanbul trafiğinde.
10-11 arası herhalde.
10-11 arası. Ya ben yakalayamadım Transporter'da. Onun altına hiç düşüremedim ben Transporter'ı.
Onun altına düşmedi diyorsun.
Düşmüyor yani. Transporter cidden hani şeye vurduğumuz zaman 50 kuruş civarı yakıyordu.
Daha da fazla oluyor.
O şeyde hayır. Mazotun 3 63-70 olduğu zamanlarda 50 kuruş.
Olduğu civar. Çünkü bir de yüklü de olduğunu sayarsak arabaya yük vuruyorsunuz sürekli.
E tabii yük vurduğumuz zaman da ama bu araba yakmıyor yani. Bu araba o kadar yakmıyor.
O kadar yakmıyor. Yakıt ekonomisi olarak bu araç Transporter'dan bir adım daha önde diyor Samet. Kullanıcı, iki aracın da kullanıcısı olarak, kullanıcı yorumu olarak bu Transporter'dan önde diyor yakıt olarak. Bir başka şeye gelirsek özellik olarak peki,
Şimdi özellik olarak Transporter'a baz alırsak
yani boş panel van Transporter'ı baz alırsak, seninki ama cam Cityvan'dı değil mi Transporter?
benimki Cityvan'dı. Arkası bir sıra koltukluydu.
Hmm.
Kullandım. Bu komple kapalı kasa.
Ya bunda da iyi donanımlar var.
Ya bunda klima var.
Evet.
USB girişi var.
USB girişi var. Yokuş kalkış desteği var.
Yokuş kalkış desteği var.
Evet.
Artı olarak 6 tabii Transporter'ın 102'nin de 6 ileri vites yok.
6 ileri vites.
5 ileri.
Hı hı.
Artı şey var.
Ayna ısıtması var.
Ayna ısıtması var. Yol bilgisayarı var. Şu önler saklama alanları çok bu arabanın.
Yol bilgisi.
Ya bu arabanın saklama alanı bana Transporter'dan daha çok geldi.
Aynen öyle. Ya Transporter'ın T6 kasası makyajlanmadan önceki kasasında bu kadar şey yoktu.
Hı hı.
Saklama alanı yoktu.
Hı hı.
Ama geçen Transporter inceledik ya.
Makyajlı biraz.
Makyaj kasasında şey vardı. Saklama alanı bence bundan daha fazla Transporter'ın.
Yo bunun da gayet çok. Bak direksiyonun önündeki başlı başına.
Ya şurada bir saklama alanı var zaten. Orada bir torpido var.
Şuralarda var. Şurada bardaklık var.
Burada bardaklıkları falan var. Ya bunun da saklama alanı az değil ama bana Transporter'ınki daha şey geldi.
Bir adım önde mi diyorsun?
Bir adım önde geldi saklama alanı bence Transporter'ın. Ama fiyat olarak baz aldığın zaman da bu daha uyguna geliyor Transporter'ın.
Bir de bunda önde iki kişi oturuyorsun. Transporter'da tek miydi?
Yok, Transporter'ın da panelvanında iki kişi oturuyorsun.
Panevan'da Transporter'ında mı iki kişi?
Tabii. İki kişi oturuyorsun.
Yani üç kişilik diye geçiyor bu arabalar.
Üç kişilik.
Anladım.
Transporter'ın panelvanı da öyle. Üç kişilik diye geçiyor.
Böyle nereye gidiyorsun sen?
Bilmiyorum.
Dönsek
Ya araya girip şuradan döneriz geri. Arkadan kaçarız.
trafiğe geleceğiz.
Şuradan kaçarız. Ara yollar bizde kardeşim, sıkıntı yapma.
Her neyse. Yani
Yani bu arabanın şeyi de bana rahat geliyor Transporter'dan. Sürüşü daha rahat geliyor bana.
sürüş dinamikleri daha iyi diyorsun.
Daha iyi geliyor bana.
Peki performansı nasıl Transporter'a göre?
Performansı bence daha güzel.
Transport ya çok ahım şahım farklar olmaz. Çünkü birbirine beygir olarak falan yakın, boyut olarak yakın ama yani bir tık da olsa daha da iyi diyorsun.
Ya beygir bence daha iyi. Bana daha iyi geliyor bu.
Transporter'dan daha seri.
Tabii bana öyle daha iyi geliyor yani.
Peki herhangi bir yük falan attığında bir sıkıntı yaşatıyor mu araba?
Yok. Ya abi zaten şeyi bilen biliyor. Ford'u bilen biliyor. Adamlar hani yük konusunda yapıyorlar yani.
Evet.
Cidden yapıyorlar.
Ya Ford'un hep yıllardır şu şeyi vardır. Ya ben bu tarz arabalara pek hakim değilim. Tam hafif ticarileri çok iyi bilirim ama tam ticarilere pek hakim değilim. Ama Ford'un yıllardır bir tarzı vardır yani. Hep kemikli araba yapar.
Tabii canım ya. Hani
Ford arabası dökülmez. Özellikle Güneydoğu'da, Karadeniz'de hep Ford'un bu araçlarını çok kullanan insanlar var. Servis çekenler bile bir sürü var bu tarz arabaların büyükleriyle.
ya doğuda genelde zaten hep transitler servis arabaları olarak transit kullanılır yani şey değil.
Aynen.
Hani Volkswagen çok nadir bulabilirsin doğuda. Çünkü şey hani o yol yapısına göre baktığın zaman dayanmıyor cidden yani.
Değil mi?
Hani Volkswagen olsun, Mercedes olsun, Fiat olsun.
Evet. Ve masraflı parça maliyetlerinde bu şeyden daha ucuz.
Ve tabii parçası bunlar daha Volkswagen'den daha ucuz.
Parçaları Volkswagen'den çok daha ucuz bu aracın.
Daha ucuz. Bir şey diyecektim de diyeceğimi unuttum ya.
Bu tarz araçlarda konfor aranmaz ama
Ya şöyle söyleyeyim hani şu arabanın oturuş pozisyonu olsun.
yani
Ne bileyim hani sürüşü olsun. Her şey elinin altında yani hiç hani
Yarım kalmıyorsun ya.
Yarım kalmıyorsun yani.
Oraya uzan falan yok yani.
Hiç şey yok yani. Vites direkt elinin altında. Kol dayamayla vites arasındaki mesafe çok güzel mesela. Hani hiç kolunu kaldırmadan direkt vitesi iletişime geçebiliyorsun, değiştirebiliyorsun.
Hı. Değiştirebiliyorsun.
Direksiyon desen keza aynı.
Hı.
Bir de koltuk oturuşu çok rahat bunun. Hani oturma pozisyonu çok iyi bunun.
Aynen. Ben de şu an sağ tarafta çok rahatım.
Yani bana bu çok rahat geliyor transporter'dan.
Sürüş dinamikleri, sürüş pozisyonu falan, oturuş pozisyonu daha mı iyi diyorsun?
Sürüş dönemi bana daha rahat geliyor bunun. Evet. Bana bu daha rahat geliyor. Hani arabanın önüne hakimiyetin olsun. Bana bu daha rahat geliyor yani.
Değil mi?
Bunda daha çok şey görebiliyorum ben hani bu arabayı. Ya nasıl söyleyeyim sana?
Çevreye daha hakimsin.
Çevreyi daha hakimim, daha rahat.
Bu sütunlar falan pek engellemiyor.
Hiç engellemiyor.
Yani dediğin gibi neredeyse hiç engellemiyor sütunlar.
Hiç engellemiyor yani. Aynaları falan olsun.
Hı hı.
Aynaları da transporter'ın aynasından daha güzel.
Hı.
Alttaki küçük aynası var ya. Hani üst aynaya gerek kalmıyor.
Evet, kör nokta kalmıyor.
Üst aynaya cidden gerek kalmıyor. Yani alttaki o ufak aynayla her şeyi yapabiliyorsun rahat rahat.
Aynen. Neredeyse kör nokta kalmıyor.
Transporter'da o yok mesela.
Evet. Bir de bak şuralarda örneğin ufak detay kamera çekiyorum bilmiyorum ama bak şuradan havalandırma direkt buraya vuruyor.
Havalandırma şeyleri var. Evet.
Bunun aynasında buhar kalmaz yani.
Cama vuruyor.
Aynanın kelebek camında buhar kalmaz.
Kelebek camda kalmaz. Evet.
Ayrıyeten burayla da oraya atabilirsiniz ama şurası daha iyi. Ve bu arabanın kaloriferi gerçekten çok iyi üflüyor.
Aynen. Evet.
Sıcakta özellikle o karda da kullandık bunu.
Benim şeyde bak ha, iyi yere değindim.
Bayağı iyi.
Bak Volkswagen'i ben kışın hangi araba ya ticari arabasından bahsediyorum. Transporter'dan baz alarak yine konuşayım bu arabaya kıyasla. Abi beni illallah ettirdi. Beni cidden illallah ettirdi yani.
Isınmıyor.
Ya abi motor zaten Volkswagen'de bu var zaten hani.
Çok mu geç ısınıyor?
Volkswagen'in motoru geç ısınır.
Evet.
Yani hangi arabasında binersen bin geç ısınıyor Volkswagen'in motoru. Artı ısındıktan sonra da atıyorum trafikte dur kalk gidiyorsun ya.
Hı hı.
Orada motor soğuyor. Hani hararetin düştüğünü görüyordum ben ya.
Allah Allah.
Hani trafikte dur kalk gittiğim zamanlarda kışın hararetin düştüğünü görüyordum yani. Cidden
Sen çünkü hem Transporter'ı uzun yıllar kullandın, Crafter'ı kullandın.
ya Crafter'a, Transporter'a baz alırsak Crafter ısıtma yönünden hani bir tık daha üstte.
Yani ticari.
Ben Crafter'da yaşamadım hani onu çok yaşamadım diyeyim.
Hmm,
Ama yine yaşattığı yerler oluyordu ama Transporter'da cidden yani aşırı o sorun var. Hani ısıtma sorunu cidden çok var. Bak soğutmayı güzel yapıyor.
hmm,
Soğutmayı çok güzel yapıyor. Yazın hiç şey yapmıyordu. Bana mısın demiyordu yani soğutma konusunda, klima konusunda ama kışın sıcak üflemesi cidden transporter'ın sıkıntılıydı yani. Diyorum ya durkak trafikte gittiğim zaman hararet düşüyordu. Durduğu yerde araba yani. Durkak trafikte.
hmm.
Bir de bizim dükkanı biliyorsun hani çalıştığım dükkan. Evle mesafesi. Dükkana gidene kadar motor ısınmıyordu arabada.
Anladım, anladım.
Yani bu o yönden yine üstte. Transporter'a göre bu o yönden daha üstte.
Peki yola tutunuş nasıl bu arabada? Yani virajlarda falan tutunuşu. Yani tamam bir ticari araba beklenti kısıtlı bu arabayla limitleri falan zorlayamazsın ne demezsin ama yani yolda
Ya benim şeye sekteye uğratmadı yani bu virajlarda falan. Yani benim araba kullanışımı az çok sen biliyorsun hani zorlarım arabayı ben. Ama hiç şey yapmadı yani öyle Ağam şam bir atışı matışı yok ama ticari araba sonuçta, yüksek araba hani.
Yani beklentiler kısıtlı olmalı zaten.
Yani bundan hani şey bekleyemezsin ki atıyorum yani normal binek arabayla girdiğin virajları bunda onu bekleyemezsin, yapamazsın, yakalayamazsın yani bunda o şeyleri. Ama dediğim gibi yani şey değil.
Çok çok kötü de değil.
Değil yani. Değil.
Anladım. Ses sistemi nasıldı bunun?
Gayet güzel.
Ah be gönül, çeyrek gönül.
Tabii radyoda şu an anlaşılmaz ama
Hani şeyde yok yani Volkswagen'de olan ses sistemi yok bunda.
tabii aynen.
Ha Volkswagen'de.
Transporter'ın ses sistemi bir adım önde.
Tabii.
Ya Volkswagen'in her arabasının, Volkswagen grubunun Skoda Seat da dahil buna, her arabasının ses sistemi çok güzel.
Her arabasında öyle.
Yani bu konuda çok iyiler. Çok öndeler. O konuda kesinlikle iyiler yani.
Tabii biraz zorlayalım arabayı. Yol müsait değil. Müsait olsa şey yapacağım da. Yol pek müsait değil. Arabanın gaz tepkileri de çok güzel yani. Gaza bastığın zaman şey yapıyor.
Evet.
Atak bir araba, atak bir araba.
Atıyor. Yanda bile hissediyorsun yani o gaza bastığındaki o kükrüyor araba yani.
Mesela şu an.
Turbonun o kükremesini yan koltukta da çok fazlasıyla hissedebiliyorsun.
Hatta şu virajda bir de viraj performansını deneyebiliriz. Biraz keskin bir viraj. Biraz geriden gelelim, hızlı gelelim. Yani arkada herhangi bir savunma yok.
Tamam savuracağız diye şey de yapmasa.
Yok yani yol müsait olmadığı için hani gösteremiyorum net olarak da. Ama şey değil yani dediğim gibi hani
Ya öyle ahım şahım bir güven kaybı yok arabada yani.
güven kaybı yok yani.
Ha, otomobille kıyaslanmaz ama kalkıp da yani ticari bir araçla kıyasladığında gayet güven veriyor arabanın viraj performansı size.
Tabii ya. Aynen öyle.
Benim bunun kötü yanını bulduğum arka içerisi, gerçi ama ticari bir araba sonuçta panel var. Full hiç saç, her tarafı saç.
Şimdi
Ama şimdi bunu ne şuna geleyim ben kısa bir şey söyleyeceğim. Ne amaçla ürettikleri belli. Sonuçta bu arabaya yük atacak.
ya şöyle söyleyeyim sana. Transporter'daki gibi MDF koyacağına, sunta koyacağına böyle saç yap daha iyi abi.
Değil mi?
Böyle saç yap daha iyi yani. Ya sonuçta bir masraf bu hani ya bu arabayı alan adam yük atıyor bu arabaya. Başka bir şey bir amaçtan alınacak bir araba değil bu.
Aynen.
Yük atıyorsun,
Sonuçta koltuk falan yok arkada.
sunta kırılıyor transporter'a pazara konuşursan. Ama bunun öyle bir derdi yok.
Evet.
Sunta kırıldığı zaman da takıntılı bir adam sen sürekli değiştirmek zorundasın yani onu.
Evet.
Şu an bir şey yapalım.
İyi iyi, gaz tepkileri çok güzel araba.
Şu anda 100 kilometreye ulaştı. Şu an 100'le gidiyoruz.
100 mü?
100.
6'ya atsana bir. Kaç bu devirde?
1900.
5'e at. Kaçta?
2.
2000 devirde tam 100 mü araba?
Tam 100. 2000 de böyle tam 100. Şu an hatta bak tam şey yapayım. Tam şu an tam 2000 devir 100. Tam.
6'ya at. 2000 devire getir. 110 mu yapıyor?
110'da 1900.
120 o zaman.
120. Şu an 125. 1900 küsürlerde.
115.
115. Şey 120 2000 devir.
6'da da 120'de 2000 devirde yapıyor. Bu da yakıt için çok iyidir.
Tabii ki.
Yani bu arabayı alıp örneğin şey yapmak isteyenler için falan yakıt için gayet iyi bir değer sağlarsınız.
Abi yakıtta tartışılmaz yani.
6. vites 120'yi geçmezseniz.
Hani cidden yakıtı çok iyi bu arabanın.
İyi yakıyor.
Kameranın sahip çık.
Bir şey olmaz mı?
Ya dedim ya bu
Güzel araba ya, rahat araba. Böyle şu kol koyma yerleri falan var ya şurada yani bak.
çok
Ben kolumu koyuyorum gayet rahat yani yan tarafta yolculuk ediyorum bu arada.
ya diyorum yani şoför hiç kasılmadan arabanın her yeriyle iletişime geçebiliyor. Hani ya dediğin gibi şu kol koyma oluyor olsun mesela. Hani gayet rahat bence ya. Bana göre iyi bir araba yani.
Bu arabada Bluetooth mu var?
Evet.
Bu arabada Bluetooth da var yani. Şurada şeyleri var.
Var var var.
O da güzel. Bluetooth'un şeyinde şu güneşliğin oraya koymuşlar.
Güneşliğini oraya koymuşlar.
Şoföre yakın olması için. Çünkü araç sesini ortaya koyarlarsa sıkıntı biraz.
Evet.
Ama bu araçta bir şey dikkatimi çekti. Dikiz aynası yok herhalde.
Dikiz aynası yok bunda. Arkada cam olmadığından dolayı dikiz aynası koymuyorlar bunlara.
Değil mi?
Hani arka,
Şurası boş ya, böyle bütün gözüküyor.
evet, arkada hiç cam yok bunun.
Aynen, arka son kapılar, bagaj kapıları camsız kapalı.
Arkada hiç cam yok. Son camsız kapalı.
Ya bunu tamamıyla al yük taşı mantığıyla üretmişler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya dediğim gibi şey yani bunun dikiz aynası koymasında bir mantık yok yani bu arabada. Çünkü hani arkası camlı da olsa bagaj kapakları yine göremezsin ki.
Değil mi? Göremez. Aynen. Evet beyler, bu videoda bu arabayı değerlendirdik, anlattık ve sıkça Transporter ile kıyaslamaya çalıştık. İki tane aynı segmentte olan arabayı birbirleriyle kıyasladık. Bize göre mantık olarak alındığında bu araç Transporter'dan daha iyi. Panel van aldığınızda Bu araç şüphesiz ki Transporter'dan daha iyi. Samet de iki arabayı da uzun yıllarca kullanmış biri olarak kullanıcı yorumlarını aktardı. Yani birebir kullanıcı yorumlarını birinci ağızdan duydunuz sizler de. O yüzden ben sessiz kaldım, Samet'i dinleyin istedim. Çünkü o bu tarz araçlara çok daha hakim. Anlatmaya çalıştık. Bu videonun da burada yavaş yavaş sonuna geldik. Bir başka videoda tekrar sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
We bout to turn it up.